Steve Jobs 24 Şubat 1955 San Francisco'da dünyaya geldi, kendini evlat edinen ailesi ile Kaliforniya'nın daha sonra Silikon Vadisi olacak olan Mountain View'de çocukluğunu geçirdi. Küçükken babası ile garajda elektronik eşyaları tamir ederdi. Jobs zeki ve yenilikçiydi. Liseden sonra Reed Koleji'ne katıldı, 6 ay sonra okulu bıraktı, daha sonra okuldaki sanat derslerine katıldı, 1974'te oyun tasarımcı olarak görev yaptı, daha sonra manevi aydınlanma için şirketi bırakıp Hindistan'a gitti, orada psikedelik ilaçlarla tanıştı, 1976'da 21 yaşında, Steve Wozniak ile birlikte garajında Apple bilgisayarı kurdu. Apple bilgisayarlar başlangıçta 666 dolara satışa sunuldu, 3 yıl sonra yayınlanan ve Apple'ın ikinci modeli olan Apple II tanıtıldı, şirket satışları 139 milyon dolara kadar çıktı. Jobs, Apple CEO'su rolünü üstlenmesi için Pepsi-Cola'dan pazarlama uzmanı John Sculley ile anlaştı. Apple'ın sonraki birkaç ürünü tasarım yönünden biraz kusurluydu, bu yüzden IBM satışlarda Apple'ı geçmeye başladı. 1984'te Apple gençlere hitap eden, yenilikçi Macintosh'u çıkardı ama Apple'ın bilgisayarı hala IBM'inkilerle yarışabilecek güçte değildi. Sculley, Jobs'ın markaya zarar verdiğini düşündü ve 1985'te görevinden çıkarılmaya zorlandı. Apple'dan ayrıldıktan sonra Jobs, Next, Inc. adlı yeni bir donanım ve yazılım girişimine başladı. Şirket, uzman işletim sistemini ana akım Amerika'ya satma girişimlerinde yer aldı ve Apple sonunda şirketi 1996'da 429 milyon dolara satın aldı. 1997'de Jobs CEO olarak Apple'a geri döndü. 1990'larda şirketi yeniden canlandırdı. Jobs iMac gibi dahiyane ürünleri ve güzel pazarlama stratejisi ile tekrar müşterilerin dikkatini çekti. Sonraki yıllarda Apple, MacBook Air, iPod, iPhone gibi devrim niteliğindeki ürünlerini tanıttı. Apple 2008'de ikinci en büyük müzik perakendecisi oldu. 1986'da Jobs, daha sonra Pixar Animation Studios olan animasyon şirketini George Lucas'tan satın aldı. 2011'de Forbes, Jobs'ın net değerinin çoğunun Pixar ve Walt Disney'deki satışlardan olan 6-7 milyar dolar olduğunu tahmin etti ancak 1985 şirketten ayrıldığında hisselerini satmamış olsaydı net serveti 36 milyar doların üstünde olurdu. Dev teknoloji şirketi Apple'ın kurucusu ve devrim niteliğinde pek çok teknolojiyi üreten Steve Jobs 2011'de 56 yaşında Palo Alto'da pankreas kanserinden dolayı hayata veda etti.